Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu gece bir izleyicim şunu yazmış. Aklınızdaki kişi masumiyetinize inanıyor mu? Ya hangi konuda olursa olsun buna bakıyor olacağız. Yani diyelim işte size iftira atıldı diyelim, yapmadığınız bir şeyle suçlanıyorsunuz, itham ediliyorsunuz veya aklınızdaki kişi sizi suçluyor. Gerçekten de sizin masumiyetinize inanıyor mu? Buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede koyu pembe aura kuars. İkinci destede de böyle bir inci. İkisi arasında odaklanıp seçin. Hemen başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişi masumiyetinize inanıyor. Ben hemen koyu pembeyi seçenlerinizle başlıyorum. Sizin ihtiyacınız varsa bazen diyorsunuz hızlı geçtin, hızlı geçtin. Videoyu burada durdurabilirsiniz üstüne basarak. Şimdi koyu pembe melek aurayı seçenler öncelikle hoş geldiniz. Değnek ikili, aslan adam, değnek dokuzlu ve güç kartı. Şimdi burada aklınızdaki kişi sizin masum olduğunuza içten içe inanmak istiyor. Ama olaylara sizin açınızdan bakmayı öğrenmesi gerekiyor. Hatta burada belki bazılarınız için şeyi söylüyor olabilir aklınızdaki kişi. Ya ben onun ailesiyle vesaire de tanıştım. Onlar öyle insanlar değiller. Çünkü burada bir aileyle tanışma kartımız var, bir date kartımız var. Hani sanki belki bir randevunuzda çağırdınız evinize, belki ailenizle de tanışıyorsunuz. Hani aileler de tanışıyor vesaire, öyle bir durum olabilir. Burada sanki sizin masum olduğunuza içten içe inanmak istiyor ama gerçekten de hani sizi öyle bir yargılayanlar var ki çevresinde. Sizin masumiyetinize inanabilmesi için bu insanın çok cesur olması lazım. Ya da kendi kafasında o kadar çok kuruyor ki hani derinden derine, içten içe evet masumiyetine inanmak istiyorum dese bile inanamıyor. Sizi affedecek ama bu insan. Yani şöyle bir durum var. İster masum olun, ister olmayın. Yaz aylarında sizi çok büyük bir barışma bekliyor. Yani şöyle söyleyebilirim, böyle bir ne zaman izlerseniz izleyin en yakın işte Aslan Burcu dönemi, yani 21 Temmuz 21 Ağustos arasında bir barışmalar olabilir.
Sizi affetmek istiyor çünkü. Ama gerçeği itiraf edin istiyor. Bakın, gerçeği sizin ağzınızdan duymak asıl sizin masumiyetinize inanmasına sebep olacak. Yani ona dürüst bir şekilde buluşalım, ben sana her şeyi anlatmak istiyorum deseniz bu insan gelecek, el sıkışacaksınız. Evet, ilk etapta biraz böyle her şey askıda olabilir. Affedip affetmeyeceği konusunda muallakta kalabilirsiniz ama en nihayetinde bu insan sizi affetmek ve barışmak isteyecek. Yani şöyle bir durum var. Ne yapmış olursanız olun sizi affedebileceğine inanıyor. İster masum olun ister olmayın. Burada yoğun bir balık ve aslan enerjisi var. Adının içinde T harfi olabilir sizde veya karşıdaki kişide ama olmak zorunda değil. Burada birazcık hani şöyle bir süreç var. İkiniz arasında bir görüşme, yani yüz yüze görüşme veya sosyal medya üzerinden ya da telefon üzerinden görüşme gerçekleşmesi gerekiyor. Bu konuşma şu anda askıda olabilir. Yani ikiniz arasındaki iletişim komple kopuk olabilir. Bu konuşma olmadığı için bu insan bir türlü hem cesaret edemiyor hem de gerçekten masumiyetinize inanmak istiyor. Ama inandırılmaya ihtiyacı var. Bakın, inanıyor demiyorum şu anda. İnanmak istiyor ama inandırılmaya ihtiyacı var. Şu anda mesela olaylara sizin açınızdan bakamıyor. Hatta sizinle ilgili yaşananlar ya da artık ne suç işlenmişse burada bir tehdit gibi geliyor ona, onun varlığına. Yani böyle sanki hani korkuyor. Sizin isminizi duyunca bile kendini savunmaya alıyor. Ve burada eğer ki direndiğini, inatçı tavırlar sergilediğini görürseniz de pes etmeyin. Çünkü bir konuşma gerçekleştirebilirseniz ve içinizdekileri net bir şekilde açabilirseniz ne kadar cesur olduğunuzu, ne kadar masumiyet dolu bir aşkla onu sevdiğinizi gösterebilirseniz sizi affetme potansiyeli çok yüksek bir insan. Masumiyetinize şu anda inanmıyor olabilir ama bu inanmasına engel değil, inanacaktır. Siz onunla birebir yüz yüze dürüst bir şekilde gerçekleri konuştuğunuz zaman. Bakın burada aranızda işte karmik bir insan var. Yani size öfkelenmesine sebep olan ya da belki de kızdığı bu. Sizin onu kandırdığınızı ve araya bir başka kişiyi aldığınızı düşünüyor. Ve özellikle de burada sizin bu öfkesini yatıştırmanız gerekiyor aslında. Yani bir insan veya sizin yaptığınız bu hata bu kişiyi pimi çekilmiş bir bombaya çevirmiş. Ve bu kişi zaten şu anda kendi hayatında aklınızdaki kişi huzur bulamıyor. Bir türlü rahat hissedemiyor. Sürekli böyle bir endişe halinde.
Onun düşüncelerini değiştirmeye çalışmanız gerekiyor. Yani onu yeniden yapılandırmanız gerekiyor. Size şu anda kızgın, öfkeli çünkü onu hayal kırıklığına uğrattığınızı düşünüyor ve ilk etapta belki bazılarınız için hatta ilk konuşma kavgalı ya da tartışmalı olacak. Ama bundan sonraki süreçte hani bu aslında ikiniz arasındaki problem geçmiş yaşam karmasından kaynaklanıyor diyor veya aradaki karmik bir insandan kaynaklanıyor olabilir. Bu problem çözülebilecek bir şey. Yani bu insan sizin masumiyetinize inanabilir ama sizin bu yönde çaba sarf etmenizi bekliyor. Çok büyük şeyler başarabilirsiniz. Bakın bu insan size inanmaz gibi bir şey yok. Hatta bazılarınız için onun yanına gitmek, yüz yüze görüşmek, yani mesela ayrı şehirlerdesinizdir, ayrı ülkelerdesinizdir. Bulunduğu yere gidip bir konuşmayı deneyebilirsiniz. O zaman daha büyük başarılara imza atacaksınız. Yani yüz yüze gelirseniz. Ve burada bu insanın özellikle de şeyi hatırlatmanız lazım. Yani hayat çok kısa, ölümlü dünya, işte hani gerçekten de değmez. Hani bir insana iftira atmaya ya da bir insanın masumiyetiyle oynamaya değmez. Buna inandırmanız gerekiyor bu kişiyi. Mucize beklemeniz lazım. Gerçekten ikiniz arasında mucizeler olacak. Buna da inanmanız lazım ve samimiyetinizi tekrar kanıtlamanız gerekecek. Yani burada belki bazılarınız için çok önemsediğiniz bir şeyleri feda etmeniz de gerekebilir bu insanı geri kazanmak istiyorsanız. Hani burada temsili olarak mesela Buda'nın karşısındaki öğrencisi elini kesiyor, elini feda ediyor samimiyetini kanıtlamak için. Hani sizin de belki çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla yolları ayırmanız gerekecek. Belki bu kişi birinden sizi kıskanıyorsa bu kişiyi feda etmeniz gerekecek vesaire vesaire. Yani samimiyetinizi kanıtlayacak hamleler yapmanız gerekecek. Belki bir süre sosyal medya kullanmayacaksınız. Buna hazırlıklı olun. Ve burada diyor ki çok hak ettiğin bir ödül var. Bu da senin olacak. Yani beklediğiniz sonuca ulaşacaksınız. Masum olduğunuz kanıtlanacak. İkiniz arasında psişik bir bağlantı var. Sizin zaten iletişiminiz şu anda olmasa bile birbirinizi telepatik olarak hissedebiliyorsunuz. Ve bu insan zaten üzülüyor şu anda, üzgün ve sizi hala seviyor. Duygularında da gerçek aşk verdi. Ve burada da zaten bu kadar hayal kırıklığına uğramasının, bu kadar üzülmesinin sebebi size çok inanmış bu kişi. Ama burada diyor ki olumlu bakmayı öğrenmelisin. Siz o kadar olumsuz bakıyorsunuz ki bitti, artık hiçbir şey değişemez, bana sonsuza dek güle güle dedi. Hani sanki diyorsunuz ki bir daha hiçbir şey düzelmez. Halbuki burada olumlu bakabilirseniz ve bir şeylerden fedakarlıkta bulunabilirsiniz. Mesela bu işte dediğim gibi belki bir süreliğine hani maddi bir şeylerden feragat edip işte bir para ayarlayıp yanına gideceksiniz belki. Ya da belki suçu üstlenmek. Mesela belki sizin bir suçunuz var.
Birisi üstlenecek ya da siz belki başkasının suçunu üzerinize alıyorsunuz. Ve bu insan bu yüzden sizin masumiyetinize inanamıyor. Çünkü belki de aslında siz işlemediğiniz bir suçu sizin üstünüze atıyorlar ya da siz kabul ediyorsunuz. İşte bu noktada diyor gerçekten de kendini kurban ediyorsun. Yani bu algıyı kırmalısın, bu algıyı değiştirmelisin. Sen kurban değilsin. Kanıtlamalısın. Hani cesaretinle masum olduğunu ispat etmelisin. Ve burada da diyor ki ne arzuluyorsun? Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Bakın her şey sizin elinizde. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunda ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Mesela bu insan sizi affetsin mi istiyorsunuz? Bunu mu arzuluyorsunuz? Bu yönde çabalarsanız senaryoyu siz yeniden yazacaksınız. Evet, bu kişi sizi affedecek. Ya da yok Rengin ben adım atmayacağım, işte o beni affetmezse affetmesin diyorsanız o şekilde ilerleyecek. O yüzden burada her şey sizin alacağınız aksiyona bağlı olacak. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçiyoruz 2'ye. Şimdi bunu kaldırdık. Koyu pembeyi kaldırdık. İstiridye seçenler hoş geldiniz. Bakalım başlayalım hemen sizinle. Oo, tılsım ikilisi ters, şeytan kartı, tılsım onlu ters ve tılsım kraliçesi. Şimdi bu insan, öncelikle şunu söyleyebilirim ki aşırı egolu bir insan ve sizi gerçekten de hani masumiyetinizi eğer kanıtla kanıtlarsanız inanacak. Somut bir kanıt göstermeniz gerekecek bu insana, bak ben masumum diye. Aksi halde kendinizi bu insana ispat etmeniz biraz zor. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi yoğun bir boğa, başak, oğlak, özellikle de oğlak enerjisi aktif çıkmış bu destede. Bu insan sizi affedip affetmemek konusunda, masumiyetinize inanıp inanmamak konusunda kararsız. Çünkü kafası sizinle ilgili gerçekten çok olumsuz çalışıyor.
Olumsuz birilerinin etkisi altında da kalıyor olabilir. Burada mesela toksik aile üyeleri, toksik akrabalar, toksik çevre çok etkili. Ya da işte size karşı onu dolduran, negatif dolduran birileri ya da negatif bir etki altında kalıyor olabilir. Mesela ikiniz arasında büyü, negatif enerji yapıldıysa geçmişte veya bu kişiye yapıldıysa bu etkiler altında çok kalıyor. Bir kere aklınızdaki kişi zaten hayata genel anlamda karamsar ve olumsuz bakan ve böyle depresyon gibi bir psikolojik bozukluğa sahip olabilecek bir insan. Yani melankolik, genel anlamıyla mutlu bir insan değil kendi hayatında. Ve bu kişi bu sebepten dolayı zaten insanları affetmeyi kolay bulmuyor. Yani kolay kolay insan affeden ya da onların masumiyetine inanan birisi değil, kafası kötüye çalışan birisi. Yani kötülük yapıyorsa birisi, onun yararına gelmeyen şeyler yapıyorsa o insan onun için kötüdür, net. Hani çok kolay affedebilen birisinden bahsetmiyoruz aklınızdaki kişiyi. Şimdi burada zaten aklınızdaki kişiyi manipüle eden insanlar çok fazla. Enerji vampirleri çok fazla etrafında. Ve maalesef aklınızdaki kişi bu kişilerin etkisi altında kalıyor. İstemese de kalıyor. Yani onlara bağımlı olmaktan dolayı mutsuz ama etki altında da kalıyor. Ve sizinle birlikteliği neticesinde de pişman. Yani ayrılık olmuş aranızda. Hani burada sizin için net bir şekilde bitti gibi veriyor şu anda. Ve hani bunu diyor ki keşke yaşamasaydık. Yani bu ilişkiyi keşke yaşamasaydık. Hatta onu affedebilir miyim, affedemez miyim bundan sonra bilmiyorum. Masum olduğunuzu çok düşünmüyor. Size bakış açısı hani görüşmediğiniz, konuşmadığınız süreç içerisinde çok çok değişmiş. Onu da söyleyebilirim. Hayatından memnun değil. Şu anda hiçbir şeye odaklanamıyor, netleşemiyor. Sürekli bir mutlu bir mutsuz geziyor. Hayatı bir süreksiz, hedefsiz, yani böyle anlamsız işlerin peşinde koşarak zaman kaybediyor. Özellikle de ikiniz arasındaki sorunların bir türlü farkına varamıyor. Ama kendi hayatında eğleniyor gibi göstermeyi çok iyi biliyor. Yani sosyal mecralarda orada burada görürseniz aa çok mutlu diyebilirsiniz ama inanın aslında çok melankolik, yani mutlu taklidi yapan üzgün bir insan var. Şimdi size bağımlı hala. Bağımlılık çalıştırıyor. Yani takip ediyor, bakıyor, stalkluyor olabilir ama mutsuz. Yani baktığı şeylerde her şeyi şerre yoruyor. Mesela size iftira atıldıysa aldattı diye. Şu anda da hala baktığı şeylerde ha beni aldattığı insanla görüşüyor ya da beni başkalarıyla da aldatıyor falan gibi düşünüyor. Yani kafa o kadar negatif.
Size bağlı olmayı tekrar istemiyor. Sizin onda açtığınız yaraları ruhsal bir sarsıntı olarak yorumluyor olabilir. Yani beni çok yordu, tekrar olmamalıyız gibi de düşünüyor. Kendisine zarar verdiğinizi düşünüyor. Ama aslında özellikle de onun aile, çevre problemi var. Hatta belki finansal olarak da aile, çevre problemi var. Bu kişiler onu yoruyor ama bu insan bunu size yoruyor. Yani sanki siz onu yoruyormuşsunuz gibi geliyor ona. O yüzden burada size iftira atan kişiler netse, biliyorsanız çevresindense o kişileri suçlamak yerine sizi suçluyor diyebilirim. Burada kendinizi kanıtlamanın, ispat etmenin yolları olabilir. Ama bu insan dediğim gibi şimdi burada tılsımlar bize somut şeyleri ifade eder. Sizden sanki eğer barışmak isterseniz, kendinizi hani masum olduğunuzu göstermek isterseniz somut kanıtlar isteyecek. Yani diyelim sosyal medyanızın dökümünü isteyebilir, arama kayıtlarınızı isteyebilir, işte kimseyle birlikte olmadığınıza <laughs> dair bir doktor raporu isteyebilir. Hani bunun gibi düşünün. Yazılı, somut kanıtlar isteyecek. Masumiyetiniz her neyse o konuyla ilgili. Ve özellikle de mesela bir şeyler çalındı gibi düşünülüyorsa, bakın burada çok enteresan bir şey verdi. Ve birileri sizi bir şey almakla, çalmakla ailesi veya çevresi suçluyorsa bu şeyin de sizde olduğuna çok emin bu insan. Yani diyelim bir para vardır, bir harcama vardır, bir takı vardır, bir şeyler vardır sizin elinizde. Bunlarla ilgili de sizi suçluyor ve hani masum olduğunuza değil de kasıtlı olarak bunları aldığınıza ve elde tuttuğunuza inanıyor. Ve kötü niyetle yaptığınıza inanıyor. O yüzden hani bu insana evet bak bu bende, mesela bir şey varsa elinizde somut, evet bak bu bende ama ben bunu kötü niyetle tutmuyordum, iade edeceğim gibi bir şey yapmanız da gerekiyor olabilir. Ya da dediğim gibi hani eğer ki bu bir aldatmayla ilgili bir mevzuysa ve masumiyetinize bir türlü inanamıyorsa somut bir kanıt göstermenizi bekliyor. Ancak o zaman bir şeylerin düzelme şansı olur bu kişiye göre. Hani masum olduğunuzu somut bir şekilde kanıtlamalısınız bu insana, öyle söyleyeyim. Aksi halde inanmıyor. Burada özellikle de bu enerjiyi kırmak için bakın bir önceki deste gibi olumlu düşünmek ve olumlu kelimeler kullanmak çok önemli. Ama bu kişi gerçekten de sizinle gelecek planlıyormuş ve şu an çok kırılmış, kendini çok içe kapatmış. Eski problemleri sürekli gün yüzüne çıkarıp kendi kendini üzüyor. Ve sizi de çok incitmiş olabilir. Yani belki de siz artık mesela Rengin ben bu kişiyle uğraşmam diyecek duruma gelmiş olabilirsiniz. Çünkü size de koruyucu zırhınızı giymenize sebep olmuş olabilir. Yani siz diyorsunuz ki ben daha fazla bu insan için egomu incitemem.
Burada gerçekten de bu insan bir de böyle sizin tarafınızdan sanki hani bir zaman varmış ve size verdiği zaman bitmiş gibi hissediyor. Ve siz ona sanki ilişki içerisindeyken de baskı uygulamışsınız gibi hissediyor. Ve şu anda zor da olsa hayatında sizsiz yapması gereken değişiklikleri yapmaya çalışıyor. Ve mutlu zamanlara geçeceğine de inanıyor. Size olan sevgisi duruyor. Sizi sevmiyor değil bu insan. Yani size hala aşık ya da sizi seviyor ve aslında normalde sizinle bir aşk paylaştığını da düşünüyor. Yani sizi de net bir şekilde sevmiş ama sorumlulukları gerçekten önce geliyor. Bu insanın kendi hayatında mesela bakmakla yükümlü olduğu aile bireyleri olabilir. Ve burada birazcık hani artık her şeyi oluruna bırakmış, akışa bırakmış. Size karşı hala yoğun bir çekim, yoğun bir hoşlantı hissediyor ve bahar aylarında da gerçekten size karşı bu çekime karşı koyamaz hale gelebilir. Ama dediğim gibi sizin kendinizi kanıtlamanızı bekleyecek ve burada özellikle de şans eseri bir yerde karşılaşabilirsiniz. Ama burada da ya ironik bir şaka yapabilir, canınızı yakabilir, dalga geçebilir bir şeylerle ve sanki burada şeyi bekliyor bu insan. Hani siz onun kalbini siz şifalandırın. Hani bırakın masum olmayı, alttan alın istiyor. Yani bir şeyleri siz şifalandırın, siz düzeltin, siz onun kalbini tekrar kazanın istiyor. Burada da zaten melek mesajında diyor ki peşinden git, duaların ve olumlu beklentilerin duyuldu ve cevaplandı. Bu durum üzerinde başlangıçtan beri seninle çalışıyoruz ve seni ve ilgili herkesi izlemeye devam ediyoruz. Seni gerçekten de çok ileri götüreceğinden mevcut yolunda kal diyor. Siz mesela bazılarınız belki şu anda ayrısınız ve ayrıyken belki daha mutlusunuz. Hani bu o mesajı da içeriyor olabilir. Belki de daha iyi bir insanla yolunuzu birleştireceksiniz. O yüzden şu anda mevcut olan bu ayrılık yolunda kalmak belki daha hayırlısı olacak. Ya da bazılarınız için gerçekten bu insanın peşinden gitmek istiyorum. Hani ben onsuz olamıyorum, kendimi kanıtlamak istiyorum diyorsanız bu yine peşinden git mesajı, hani kendini kanıtla, ispat et o zaman. Somut bir şekilde kendini bu insana ispat et. Herhangi bir suçun olmadığını anlamına da geliyor olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.